Hoş geldiniz. Bugün karınca evimizi yapıyoruz. Bunu part birde karınca süsü olarak yapmıştık. Bunu bu şekilde takmaya da biliyorsunuz. Bu şekilde buraya böyle yapıştırırsınız. Böyle küçük bir cam olur. Buraya akrilik boyayla boyarsınız. Bunu buraya yapıştırırsınız. Küçük bir cam olur. Çok güzel oluyor diye düşündüm. Ama boyamayacağım. Böyle küçük desenler yapacağım. Önce şu şeyin ambalajını çıkarıyoruz. Allah izin verirse bugün çıkacak. Ben mi çıkartmayı bilmiyorum diye düşündüm de. Makasla keseceğim. Ben keserim. Aha yırttım. Oha çıktı. Ben minik bir petçe seçtim. Kolonyalamayalım. Hemen başlıyoruz işte. Onu bunu çizeceğiz. K. Ama işte kesilirken ama çok iyi gözükmüyor. O yüzden direkt şöyle kar yazdım. Karınca yazdım böyle. Çok da önemli değil bence bu. Ama bunu şu süsü ne zaman yapıştırmış bilmiyorum. Bu kurudu bu arada. Ben bunu cam yapmaya karar verdim sonra. O yüzden üzerine şöyle birazcık pıt pıt noktaları yapacağız. Pıt. Pıt pıt pıt. <laughs> Ne yaptım hiç bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Part üçte falan yapıştırırız belki. Bu içi. Hem pergel alıyoruz. Nefes alsın hayvanlar. Bunu çok sıkı kapatıyorsunuz. Çok çok sıkı. Kaçamayacaklar şekilde. Altta üstte bir delik olmayacak. Bilmiyorum. Altta delik olacaksa hem pergelle yapıyorsunuz mu? Bayağı yakınlaştıralım. Pergelin ucunu görüyorsunuz. Net yapalım bunu. Niye net olmadı bu? Neyse. Ha, çok net var. Bakın şuradaki yuvarlağı görüyorsunuz değil mi? Şu. Hemen bunu çok minnoş bir delik açıyoruz. Çok minnoş ama. Oldu mu? Acaba mı? Dedim ben oraya vazgeçtim. Şurasına küçük bir delik açalım. Ama buradan kaçar mı ki ya? Delik tam gözükmüyor gerçekten. Şöyle, aa şimdi çok güzel gözüküyor bakın. Tam şurası. Görenler vardır, görmeyenler vardır. Bakın. Şurada arkadaşlar, şurada. Tam gözükse, çok net gözükse mük olur. Heh, çok net gözüküyor. Bakın tam şurada. Gözüktü hafif. Bak şurası arkadaşlar. Hazır. E, oradan ben kaçacağını sanmıyorum. Orada şöyle kırmızıyla bir boyuyoruz. Boyayıp geliyorum.